Herkese merhaba. YasarUniversitesi Evde Kal Söyleşilerine hoş geldiniz. Bugün hem ruhumuza hem bedenimize iyi gelen yogadan bahsedeceğiz. Konuğumuz Ayşe Yeliz Gülle Hoca. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Nüket Hanım merhabalar, sıcak bir İzmir gününden.
Merhabalar, nasılsınız hocam? Nasıl geçiyor evde günleriniz?
Teşekkür ederim. Güzel geçiyor. Ben daha sıkılmadım.
<chuckles> Ne güzel. Hocam, şimdi size birkaç sorum olacak. Yoga ile ilgili biraz sohbet edeceğiz.
Tabii.
Çünkü bugünlerde hepimiz evdeyiz ve hem bedensel hem ruhsal sağlığımızı korumanın peşindeyiz aslında birazcık da. Bu yüzden de yoga bunun için çok önemli bir araç. Yoga nedir? Yoganın zihinsel ve bedensel faydalarından biraz bahsedebilir misiniz hocam?
Tabii ki. Genelde böyle bir soru aldığımda yoga ne değildir diyorum ben. Çünkü o kadar şey ifade ediyor ki benim anladığım kadarıyla, benim çalışmalarıma göre söylüyorum tabii ki bunları. Bu sürecin tabii ki olmasını istemezdik ama bir farkındalık oluşturdu hepimiz için ve yogaya da ilgi çok daha fazla arttı.
Hı hı.
Aslında yoga 5000 yıl öncesine dayanıyor, yoganın tarihi ve daha çok bizim Avrupa'da ve ülkemizde uygulanması daha yakın bir tarihe geliyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Çok fazla bize, ruhumuza faydası var.
Evet hocam.
Kelime anlamı olarak birleşmek ve bütünleşmek anlamına gelir. Buradaki birleşmekten kastı beden, zihin ve ruh üçlemesidir. Bedeni burada tamamen araç olarak görüyoruz.
Hı hı.
Bedenimizde o yaptığımız pozlarla, asana diyoruz biz ona.
Hı hı. Hı hı.
Yani o asanalarla aslında zihnimize ulaşmaya ve zihnimizi berraklaştırdıktan sonra ruhumuza ulaşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bir spor değil, çok fazla geniş bir anlamı var.
Hı hı.
O yüzden nedir dendiğinde anlatmakta biraz zorlanıyorum yogayı.
Hı hı. Teşekkürler hocam. Peki bu dönemde en önemli konu biliyorsunuz hepimiz için en önemli konu bağışıklık sistemimizin güçlenmesi. Buna yönelik birçok şey yapıyoruz. Yogayı bu anlamda nasıl kullanabiliriz? Yani nefes egzersizleriyle vücudun oksijenlenmesini arttırdığını söylüyorlar nefes egzersizleri. Yoganın bu noktada bize faydası ne olabilir? Hani nefesimizi nasıl kullanabiliriz? En ufak yaptığımız bir egzersizde bile bu nefes egzersizlerinin bize ne gibi faydası olur? Biraz bundan bahseder miyiz?
Bence bedeni hareket ettiren tüm sporlar inanılmaz keyifli ve doğru. Yani siz tenis de oynayabilirsiniz, pilates de yapabilirsiniz. Yogayı sadece diğer spor dallarından farklı bir noktaya ulaştıran şey nefes çalışmaları ve meditasyon kısmı aslında.
Hı hı.
Yani nefesimizi doğru kullandığımız zaman, bu sadece yoga pratiği yaparken bahsetmiyorum. Normal hayatımızda de farklılaşıyor ve bedenimize, ruhumuza çok büyük katkıları oluyor.
Hı hı, hı hı.
Ben bunu kendi pratiğimde şöyle deneyimledim. Mesela daha çok yin yoga eğitmenliği yapıyorum. Yin yoga yaparken kullandığım nefes çalışmasını günlük hayatımda gergin olduğumda ya da bir şeye sinirlendiğimde uyguladığımı fark ettim ve bu beni rahatlattı.
Hı hı.
Çünkü nefes aldığımızda bedenimiz oksijen alıyoruz. Ne kadar doğru nefes alırsak bedenimiz o kadar canlanıyor. Ve aynı şekilde nefes bırakma da ayrı bir teknik. Ben bunu uygulamaya ve öğretmeye başladıktan sonra daha iyi fark ettim.
Hı hı.
Akciğer kapasitemizi artırıyoruz ve hayat kalitemiz artıyor aslında. Güne daha canlı uyanıyoruz. Mesela bilmiyorum dikkat ettiniz mi ama çocukların enerjisi hiç bitmiyor.
Evet, kesinlikle.
Benim 6 yaşında bir yeğenim var. Gece yani biz artık bitiyoruz ve o bir türlü enerjisini kaybetmiyor. Bunun nedenini hep merak ederdim. Geçenlerde okuduğum bir kitapta şöyle bir şey vardı. Hemen onu onunla bağdaştırdım. Çocuklar karından nefes alıp verirmiş ve o yüzden enerjileri hiç bitmezmiş. Yani çocuklar doğru nefes alıyorlar ve bedenlerindeki enerji o yüzden hiç bitmiyor.
Peki bu doğru nefes almayı biz evde tek başımıza video izleyerek, kitap okuyarak ya da işte belirli yazıları okuyarak yapabilir miyiz? Yani bizi yönlendiren biri olmadığı sürece de biz bu nefes egzersizlerini yapabilir miyiz? Aynı zamanda yoga egzersizleri için de aynı şeyi soracaktım. İkisi için de yani video izleyerek yapabilir miyiz mesela YouTube videoları, sizin videolarınız, hani kanalınızdaki videolardan?
Şimdi önce sorunuzu nefes kısmıyla cevaplandırayım. İkisi biraz ayrışıyor çünkü.
Tamam. Hı hı.
Tabii ki bunu bir eğitmen eşliğinde yapmak daha belki sağlıklı olabilir ama şu an malum koşullardan dolayı YouTube bu anlamda çok faydalı.
Hı hı.
İyi kullanıyorsanız çok faydalı gerçekten. Tabii ki bunu evde pratik yapabilirsiniz izlediğiniz videolardan ya da takip ettiğiniz hocalar. Mesela ben daha çok yin öğretiyorum. Evet, yin için izleyip yapabilirsiniz ama Hatha Yoga'nın seviyeleri var ve onu mutlaka bir hocayla başlamanızı öneririm.
Hı hı.
Hocanın eşliğinde. Çünkü o sizin beden farkındalığınıza bir alan açacak.
Malum spor bir nevi ve bedenimize istenmedik bir kalıcı bir hasar bırakmak istemiyoruz. Mesela bana çok soru geliyor, işte amut yapabilir miyim tek başıma? Ya eğer yapma diyorum tabii ki.
O zaman şöyle söyleyebiliriz kısaca. Belki başlangıç seviyesindeki yoga hareketlerini izleyerek yapabilirler ya da bir kitap eşliğinde yapabilirler.
Evet, evet.
Ama ileri seviyede olan yoga egzersizlerini mutlaka sakatlanmamaları ya da bedenlerine yanlış bir zarar vermemeleri için mutlaka eğitmen eşliğinde yapmaları gerekiyor. Değil mi hocam? Böyle anlıyoruz bundan.
Kesinlikle öyle. Çünkü bizim birinci hedefimiz, ben kendimi öyle sorumlu tutuyorum öğrencilerimden ya da ulaştığım kişilerden. Onları sağ salim o pratikten çıkartabilmek. Çünkü çok hassas noktalarımız var. Yaparken çok kolaymış. Bakıyorsun, evet çok kolay görünüyor. Ama onu sen kendi bedenine modifiye ettiğinde başka bir noktalara geliyor. Ben sabah bugün pratik yaptım, kendi pratiğimi sabah 9'da. Baş duruşu yapmaya çalıştım. Bugün kapalıydım ve kendimi geri attım. Hani geri atmayı bilmesem belki boynuma bir zarar vereceğim. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela ben eğitim almaya gittiğimde ilk amut çalışırken bize düşmeyi öğrettiler. Hani kendini korumayı daha doğrusu. O yüzden evet ileri seviye yoga pratiği için bir hocayla çalışmalarını öneririm. Ama başlangıç seviyesinde ya da nefes hareketlerinde çok güzel sayfalar var. Takip etsinler ve yapsınlar.
Harika, teşekkür ederiz. Gerçi her beden kendine özgü. Her bedenin egzersizi farklı. Yani kendini tanıyıp biraz kendini dinleyip ona göre belki egzersize yönelmeleri gerekiyor. Bu yoga olabilir, pilates olabilir, diğer sporlar olabilir. Şimdi diğer bir konu da meditasyondan bahsediyor.
Nüket, burada araya Evet, burada bir araya girebilir miyim?
Tabii.
Çünkü çok güzel bir noktaya değindiniz.
Tabii. Lütfen. Lütfen.
Bana da soru geliyor gün içinde sosyal medyamdan. İşte hangi yoga türünü ben yapmalıyım? Şimdi ben seni ekranda görerek ya da seni canlı görerek şunu yapsan sen çok spiritüelsin diyemem. Yani benim bu noktada tavsiyem, çok fazla yoga türü var. İşte Hatha yoga var, Ashtanga yoga var, Yin yoga var. Benim tavsiyem bunları deneyimlemesi. Çünkü en iyi kendimizi yine kendimiz biliyoruz. Aynı anda uygulayabilirsin.
Evet.
Belki bir gün Yin yoga yapmak isteyeceksin. Ama ertesi gün daha hareketli bir gününde Yang pratiği tercih edebilirsin. Bence kesinlikle türlerine bakıp kendi ihtiyacına göre bir pratikte devam edilebilir.
Kesinlikle hocam. Peki az önce meditasyondan bahsettik. Meditasyon deyince hemen aklımıza bu dönemde yaşadığımız özellikle endişe, korku, kaygılarımıza iyi gelen bir şey meditasyon. Yani biz meditasyon yaparak bu endişelerimizden kısmen de olsa kurtulup böyle vücudumuzu, zihnimizi rahatlatabilir miyiz? Bunun için ne öneriyorsunuz? Yani az önce nefesten bahsettik ama mutlaka başka önereceğiniz meditasyon yöntemleri de vardır. Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, aslında işte az önce sormuştunuz ya yoga nedir diye. Aslında yoganın özü meditasyon.
Hı hı.
Yani bundan bir 5000 sene önce Hindistan'da meditasyon uygulayabilmek için bu yoga asanaları yapılıyormuş.
Hı hı.
Mesela yoga sutraları vardır.
Hı hı.
Patanjali'nin kaleme aldığı yogaya dair ilk kitaptır. Patanjali o kitapta sadece 2 tane asana ismi verir. Poz ismi verir. Hani şu an günümüzde yoga amut yapmaktır ya da işte değişik böyle katlanıp değişik pozlara girmektir gibi algılanıyor ya. Aslında yoganın özü meditasyon. Yani sen o pratikleri meditasyon yapabilmek için uygulaman gerekiyor. Ama günümüzde bunun şekli değişiyor. Bence buna da tamamım. Yani eğer bedenini hareket ettirerek bu yola adım atıyorsa onunla da başlamalı.
Hı hı.
Meditasyonu çok kıymetli buluyorum. Çok önemli. Anksiyete gibi, depresyon, kaygı gibi tabii ki psikologlar ayrı bir yani bilim dalı, mutlaka ihtiyacı varsa ona da gitsin ama ek olarak doktorların da önerdiği yoga, yani hani bir sürü bunun şeyi var, parametresi var. Depresyona iyi geliyor, evet, çünkü bedenini hareket ettiriyorsun. Travmalara iyi geliyor. Benim bildiğim kadarıyla çok okuyorum travmalarla ilgili. Travma tedavisinde bedenden başlanıyor. Beden hareket ettirilerek başlanıyor. O yüzden yani kısaca şunu söylemek isterim. Kaygı, depresyon, anksiyete gibi alanlarda da yoganın faydası var. Ama lütfen altını çiziyorum, yanlış anlaşılmasın. Bu konuda tek kaynak yoga demiyorum. Ama çok yararı var. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Yorgun ve mesela keyifsiz olduğum bir gün matın önüne gitmek istemiyorum ama sonra yoga pratiği yaptığımda yenilenmiş, baş ağrımın geçmiş ve dinginlenmiş olduğumu hissediyorum.
Aslında hani spor bu dediğim gibi sporun her türlü dalı biraz kendi bedenimize dönmeyi sağlıyor bize. Bu anlamda birazcık meditasyon yönü bu şekilde oluyor. Yani kendi bedenimize dönüp bedenimizi harekete geçirdiğimizde aslında bütün kaygılarımız, stresimiz de kısa süreliğine de olsa azalmış oluyor. Ve bunu rutine kattığımızda, yani hayatımızın içine bunu yaydığımızda uzun sürede görüyoruz ki hani yine Altını çiziyorum. Yoga, pilates, bütün spor dallarında kaygılarımız nispeten azalıyor aslında. Bu anlamda çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Soruya bakıyorum, sorularımız var mı diye. Sanıyorum şu anda soru yok. Hocam bir de son olarak sizden...
Bana gelen, ben bir şey ekleyebilir miyim? Bana genel anlamda gelen sorular var.
Tabii. Tabii.
Belki genelin sesi olabilirim diye onlarla ilgili bir ekleme yapmak isterim.
Hı. Tabii.
Ben yoga yapabilir miyim diyor. Mesela işte yaşım şu, kilom şu.
Hı.
Ya da işte çocuğum 10 yaşında yoga yapabilir mi? Hani bu tarz çok soru geliyor. Hani sanki yoga belli bir kesime özgü, buna ulaşmak gerekiyormuş sanki yoga yapmak için gibi bir algı var.
Hı hı.
Bilmediğimiz için belki de. Ben de bilmediğimde o kadar uzak bakıyordum. Ama içine girince hayır, elin, ayağın, bedenin varsa ve insansan sağlık, yani hasta bile olsan yoga yapabilirsin. Yani her yaşta beden farklılığı ne olursa olsun, zayıf da olabilirsin, kilolu da olabilirsin. Her bedene uygun yoga pratiği yapabilirsin. Mesela ben yin yoga anlatıyorum. Bir poz için 15-20 tane varyasyon var. Yani o kişi o poza her türlü girebilir. Beden farklılığı ne olursa olsun.
Yani yoganın en büyük özelliklerinden bir tanesi bu herhalde.
Öyle bir ekleme. Ve bir de şey var, hani çok portatif bir alan. Yani sen nereye gidersen orada yoga yapabiliyorsun. Yazın denize gittin, kumsalda çok şahane bir pratik yapabilirsin. Otele gittin, halının üzerinde yoga pratiği yapabilirsin. Yani bahaneleri bir kenara atarsan her türlü pratiğini nerede olursan ol uygulayabilirsin. Herhangi bir şey gerek yok yani ekstra ürüne. Ürün sadece sensin ve senin isteğin.
Doğru, kesinlikle haklısınız. Bu anlamda yoga çok pratik bir egzersiz alanı gerçekten. Hocam hazır bundan bahsetmişken, nerede istersek yapabileceğimizden bahsetmişken bize böyle kısaca üst bedenimizi çalıştıran, rahatlatan, özellikle boynumuzu, hani o bizi kaygı dolu düşüncelerden arındıracak, omuzlarımızı böyle belki biraz rahatlatacak, endişelerimizi giderecek bir iki hareket gösterebilir misiniz bize? Hem de oturduğumuz yerden belki herkes bize de eşlik edebilir ya da daha sonra videoyu izleyecek olanlar biraz rahatlayabilir.
Tabii.
Tabii şöyle topuklarımın üstüne oturuyorum. Gösteremiyorum ama tarif edeceğim. Yayını evde izleyenler için özellikle. Topukların üstüne otur. Eğer bir topuklarına oturduğunda ayak bileğinde bir ağrı olursa ayağının altına bir tane şey koyabilirsin. Destek koyabilirsin. Bu arada bu göstereceğimi sandalyede de çok rahat uygulayabilirsiniz. Dört taraflı Daoist nefes çalışması bu. Özellikle dolaşıma iyi gelen ve üst beden hareket. Hepsi bir arada. Şimdi al nefesini, kaldır kollarını gökyüzüne. Hafif bir eğim ver geriye doğru. Ve nefesini verirken kollarını şöyle iki tarafa doğru sanki bir duvar varmış gibi it. Ve nefes alırken tekrar öne doğru gel, gidebildiğin yere kadar. Ve nefesini verirken tekrar kollarını aç gökyüzüne, boynunu kaldır, boynunun önü de biraz açılsın. Ve sanki bir enerji oluşturmuşsun gibi ya da elinde küçük bir küre tutuyormuşsun gibi göbek deliğinin hemen altında bir iki nefes dinlen. Bedenimizde enerjinin en fazla toplandığı yerler avuç içlerimiz, ayak tabanımız ve göbek bölgemiz, hara diyoruz. Şimdi hazır olduğunda tekrar al nefes, kaldır kollarını gökyüzüne ve nefesini verirken büyük kollarını iki tarafa, kollar aktif olsun. Ve tekrar al nefesini, katlan öne ve nefesini verirken açıl gökyüzüne. Biraz burada geriye eğim verebilirsin. Boynunda bir problem varsa bu kadar kaldırmak zorunda değilsin. Nefesini verirken tekrar kaldır kollarını iki tarafa doğru. Öne katlan. Nefes ver, kaldır kollarını. Kendi oluşturduğun küreni al. Ve göbek deliğinin orada buluşalım. Burada birkaç nefes kalabilirsin. Bu yaptığımız çalışmayı gün içinde istediğin kadar, istediğin sıklıkla ve sayıyla çok rahat uygulayabilirsin. Bir yoga pratiği yapacaksan onun önüne ısıtma. Ben genelde ısıtma olarak kullanıyorum. Nüket Hanımcığım, şifa olsun.
Ya çok teşekkür ediyoruz hocam. Dediğim gibi başlangıç videoları ya da sizin gösterdiğiniz bu hareketlerle evde diledikleri gibi hareket edebilirler. Bir de şöyle bir şey var hocam, şu anda çok fazla vaktimiz var. Çalışmaya, okumaya, bedenimizi dinlemeye, hareket etmeye.
Evet.
Bu yüzden de evde dilediğimizce, dilediğimiz zaman bu hareketlerden faydalanıp ruhumuzu ve bedenimizi iyileştirebiliriz bu anlamda. Çok teşekkür ediyorum hocam. Eklemek istedikleriniz var mı?
Ben de çok teşekkür ederim sesim olduğunuz için. Çünkü benim hayattaki duruşum, ben bana iyi gelen ve öğrendiğim şeyleri başkalarına aktarmayı çok seviyorum. Çünkü bana iyi geldi ve birçok insana da iyi gelsin diye. Lütfen yogayı çok fazla büyük bir şeymiş gibi mesele yapmayın. Senin bedenin, özgürlük alanın ve bu hayattaki tek yolculuğumuz aslında kendimize gittiğimiz bir yol, bir yolculuk. Lütfen mutluluğu dışarıda değil içimizde arayalım. O zaman hayat çok daha başka olacak. Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam. Üzerine söyleyecek bir şey kalmadı. Görüşmek üzere. YasarUniversitesi Evde Kal Söyleşilerini izlediniz. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.